Sahte içki ticareti resmen katliama dönüştü. Merdiven altında üretilip su şişelerinde gizlice satılan zehirden farksız içkiler son 72 saatte 31 can aldı. Hastanelerde tedavi gören 60 kişinin çoğu yoğun bakımda yaşam savaşı veriyor.
İçmesinler yani, bile bile zehir yani.
Neden yaptınız? Nereden aldınız?
Biri öldü, biri kör oldu.
Su şişesi içinde 35 liraya ölüm zehri. İçki dükkanlarında, lokantalarda pet şişe alayım şifresini söyleyen tanıdık müşterilere satılıyordu. O zehir ticaretinden peş peşe ölüm haberleri geldi.
Burada tehlike var.
Yabancılar kendisi burada o içkiyi üretiyor.
İstanbul'da sahte alkol paniği var. Son 72 saatte 83 kişi hastaneye kaldırıldı. 31'i hayatını kaybetti. Can kaybının daha da artmasından endişe ediliyor.
Su şişeleri içerisinde tanesini 30 liradan veriyorlarmış.
Burası Fatih'te bir tekel bayi. İddiaya göre tekelci ile müşteriler arasında bir şifre vardı. İçeri giren müşteri pet şişe alayım dediğinde tekelci ona sahte alkolü veriyordu ve şişesini de yine iddiaya göre 35 liradan satıyordu.
Amcasını arıyor. Durumum çok kötü diyor.
Alışveriş şifreli sözcüklerle yapıldığı için diğer müşteriler dükkanda sahte alkol satıldığını anlamıyordu.
Yakamacı öldü, evet. Sahte içkiden dolayı biri öldü, biri de kör oldu, evet.
Ucuzdu çünkü o içkiler merdiven altında pislik içinde bu varillerde üretiliyordu.
Başakşehir'de bir Türkmen lokantasındaysa yine aynı şekilde müşterilere 30 lira karşılığında sahte alkol satılıyordu.
Arkada başka işler de yapıyorlarmış.
Hastaneler sahte alkole bağlı zehirlenme vakalarıyla doldu taştı. Şu an 60'tan fazla kişi yaşam savaşı veriyor. Polis de teyakkuzda denetimler sürüyor.
Neden yaptınız?